Adı güzel Osmancık'a selam olsun. Sungurlu'ya selam olsun. Uğurludağ'a selam olsun. Gelin birer birer mukayese edelim. Bölünmüş yolları biz 6700 kilometreden aldık. 18.000 kilometre daha bölünmüş yol yaptık. Kim yaptı? Çorum'dan Amasya'ya, Çorum'dan Kırıkkale'ye bölünmüş yolları kim yaptı? Çorum'a 250 kilometreyi aşan ek bölünmüş yolu kim getirdi? Şimdi de inşallah bütün bekleyen yolları yapacağız. Çorum Osmancık, ayrıca Zile, Alaca üzerinden Sungurlu'ya giden yolları da tamamlıyoruz inşallah. Aynı şekilde Türkiye'de sadece 9 ilde doğalgaz vardı. Şimdi 74 ilimizde doğalgaz var. Bunlardan biri de Çorum. Çorum'a doğalgazı kim getirdi? Kim getirdi? Şimdi bir müjde olarak söylüyorum. İnşallah doğalgazı İskilip'e, Osmancık'a ve Alacak'a da getiriyoruz, Alacak'a da.